Edinilen bilgiye göre olay akşam 20.30 sıralarında Karelmas Mahallesi Hal mevkiinde bir evde meydana geldi. İddialara göre bir evde TTK'da işçi olarak çalışan Mustafa Kurt bıçaklanarak ağır yaralandı. 43 yaşındaki Mustafa Kurt sırtından bıçaklanmasının ardından ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Kurt yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kurt'un cansız bedeni otopsi yapılmak üzere morga kaldırıldı. Cumhuriyet Savcısı olay yerinde incelemelerde bulunurken evde bulunan SK ile olay sırasında evde olduğu iddia edilen erkek arkadaşı GÇ gözaltına alındı. İki şüphelinin emniyetteki sorgusu sürüyor.